Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sunucumuzu temizleyeceğiz. Yaklaşık beş yıldan beri çalışıyor. Herhangi bir temizlik yapmamıştık bu zamana kadar. Sunucunun bakın şurada RAM'leri var. Bunların altında iki tane C P U'muz var. Ee, bunun yanında şuradaki fanlarını söktük. Burada toplamda altı adet fanımız var. Şurada disklerimiz var. Disklerimizi de söktük ki onlar zarar görmesin. Sunucumuz burada. Şimdi bunu hava tutacağız. Sizle beraber ne kadar toz çıktığını göreceksiniz. Ee, hadi bismillah. Şu an belki havanın aydınlığından, etrafının gri olmasından belki tozlar pek görünmedi ama içinden epey toz çıkıyor.
Aynen. Fena, fena toz çıktı.
Fena toz çıkıyor. Şimdi fanlara gelelim. En çok tozu bunlar çekiyor. Şunları da şöyle yan yana koyalım. Sunucuya gitmesin tekrardan tozu. Hatta böyle tek tek yapalım. Bu arada bunun böyle direkt hava tutmak iyi değil. Hem devir sayısını aşıyor. Şöyle hocam fanı tutacağım böyle. Hala çıkmaya devam ediyor. Hakan fana basma. Ya siz siz olun. Sistem odasında iş yaptırmayın bu şekilde. Yani e, herhangi bir onarım, bakım işleri yaptırmayın. Sistem, bizim sistem odasının önüne geçen giriyor. Öyle bir sistem odası.
Aynen.
Yani elektrikçi giriyor, bir şey deliyor, asma tavan takıyor, geliyor, çıkıyor böyle. Tabii yeni bir sistem odası yapacağız. Data center gibi. Oraya koyacağımız tek sunucu bu olmayacak. Bunun gibi bir tane daha sunucu almayı planlıyoruz. Yeni bir firewall alacağız. Hepsi e, hani ortalama bir 1 milyonluk içeride cihaz olacak. Bunların içinde barındırılan video bilgi e, milyon dolarlık bilgiler yer alıyor. O yüzden yani milyon dolarlık derken tabii şirketinizde ne iş yapılıyorsa hepsi onun içinde tutuyor. Onu düşünün yani.
Aynen. Önemli yani verilerimiz.
Sonra önemli veri, veri her zaman önemlidir arkadaşlar. O yüzden sistem odası veri kaybı yaşamak istemiyorsanız bunlar temiz olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Evet, bu şekilde. Cihazımızı bu şekilde temizledik. Ben bir son genel temizlik yapacağım. Cihazımızın içindeki parçaları en son içeri alınca anlatırız. Neler var neler yok. Yani bu temizlik videosuydu arkadaşlar.